Selam arkadaşlar. Öncelikle hepinize merhaba. Bugün ben okuldayken ım, ders boş gibiydi. Yani öğretmen bizle ilgilenmiyordu. Malum yarın da yirmi üç Nisan, ona hazırlık yapıyorlardı. Bugün sizinle birlikte benim için hoş kokan güzel bir koku yapıyoruz, tamam mı? Tarifini veriyorum arkadaşlar. Birazcık su, Dalin bahar tazeliği, ondan sonra da Ömer Abdi Japon kiraz, kiraz çiçeği kolonyası seksen derece. Tamamdır. Yanımızda da bir tane hunimiz var. İsterseniz siz hunisiz kullanmayabilirsiniz. Ama hunisiz kullanırsanız eminim ki dökülecektir. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben hep Dalin'i sıkmakla başlarım. Dalin'i o yüzden böyle sıkacağım. Sıkacağım. Tam mikroplardan korkuyorum. Bayağı bir sıkmam lazım bu arada şu an benim. Çünkü yani bu şişeyi doldurması lazım. İnsan hata yapar mı? Sevince sınırları çizersin. Ya şunu şöyle takacağım, tamam mı? Öyle dökeceğim kolay. Biraz fazla mı döktüm lan sanki? Aman ya boş ver, yenisini alır, aldırırım anne. Ya bir tanesi çok üzülürüm ya. Ay bayağı bir döktüm de siz görmediniz herhalde. Şuraya geldi. Ay Allah. Siz bu kadar şeyini çıkartmayın, nokta noktasını. <clears throat> Şimdi birazcık şüpheli kiraz çiçeği koyuyoruz ama. Vallahi boca ediyor. Bati, bati, senta, bati, bati. Beni bırakıp babam gelene kadar bununla idare etmem lazım. Bir şey doldurdum sayılır böyle. Lan kapansana. Kapanma lan. Yardım et. Ben bu kokuyu bu arada çok sevdim. Okulda Dali'nin kapağını... Allah Allah. Dali'nin kapağını yapmıştım. Hmm. Onun için Dali'nin kapağı yok yani arkadaşlar. Ve okulda artan suyumu koyacağım içine. Beyaz bir renk. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Çok doldurdum. Ne yapacağım? Arkadaşlar görmüyor musunuz? Çok sıcak oldu lan. Bu niye böyle oldu? Acı veren bir. Dakika, ben bir tane peçete getireceğim de peçeteyle erisin her şeyi. Bir tane daha sürprizimiz var.
Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Diğer sürprizimiz ise leylak. Benimki biraz şey oldu bugün. Hmm. Yani sabah okuldan gelince şey yapmıştık. Artı bugün parka gitmiştik. Neyse o kadar derine inmeyeceğim. İnmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz bu arada. Bence sınıftaki çoğu arkadaşım kokusu çok hoşuna gitti. Babam, annem de diyor ki beğenmeyenler kıskanıyordur. <laughs> Klasik anne lafı. Kesin seni kıskanıyorlar da o yüzden öyle diyorlar. Allah biraz her yer batacak ama inşallah. Allah dayak ye, dayak yemem ya. Ay bunu şey yapmam lazım şu an. Emmesi yap. Ha emiyor vallahi. Vallahi emdi birazcık ha, daha çok emdi. Ne haber lan minibüsçü parçası. Hep Nurdi izlediğim için oldu bunlar. Allah. Ay. Allah. Oh, tamam Allah'tan tabletime gelmedi. Acı verenleri mutlu eder mi ki? Peçeteyi içine sokarak şey yaparken benim max garibanlık seviyesi. Keşke altıma da bir tane örtü gibi bir şey serseymişim. Yoksa şimdi dayaklık olacağım da yani ondan dedim arkadaşlar. Haydi bismillah. Fullenmiş bir de ya bu. Of tam fullenmiş bakın. Şöyle bir iki şey tutuyor. Cidden bu arada. Ben bunu parfüm olarak kullanacağım. Siz isterseniz kolonya olarak da kullanabilirsiniz ama bence parfüm olarak kullanmak en iyisi. Platonik olduğum çocuğun çok hoşuna gitti. Allah'ım inşallah içinde böcük yoktur amin. Bir tane de içine leylak atıyorum. Güzel de olsun diye. Yani hoş koku versin diye, güzel dursun diye değil de. Tamamdır arkadaşlar. Umarım içinde limon kolonyasına şey sinmez. Nina nina ni. Bir dakika lan, bir sorunumuz var. Reis bu batmıyor. Moron Allah akıyor mu lan bu? Böyle oldu arkadaşlar. Siz de isterseniz evde deneyebilirsiniz ama siz bir yetişkinin yardımıyla şey yapın. Bundan sonra bu arada bunu yanımda taşıyacağım. Eğer bana rastlarsanız size bundan <laughs> sıkacağım arkadaşlar. Üstünüze sıkacağım isterseniz tabii. Zorla sıkmam yani. Ben öbür YouTuber'lar gibi değil. Güzel kokuyor dedikten sonra fırlatma şekli. Zaten baby I'm a star.
Biraz fazla kolonya kokusu geliyor ama siz yani kolonyasını az koyabilirsiniz. Bu sefer yaptığımda ben fazla kolonya kullanmışım. Bakın arkadaşlar, şöyle lila ile beyazımsı bir karışık renk aldı. Siz bu arada içine isterseniz başka şeyler de atabilirsiniz yani. Çiçeklerden. İsterseniz çiçek de atmayabilirsiniz yani direkt. Bu arada bir şey diyeceğim. Başka kolonyalarla da deneyebilirsem bence şey daha iyi. Kiraz çiçeği daha iyi. Bir de Dalin baharatını kullanırsanız daha iyi olur. Ben bunu parfüm çıkartacağım arkadaşlar <laughs> dedim. O sırada Dalin ve Ömer Abdi benden sponsorluk istemiştir. Zor. Bir şey mi oldu lan? Arkadaşlar bence o kadar fena kokmuyor ama siz bence kolonyasını daha az koyun. Benim gibi boca etmeyin yani. Bu arada bir şey isterseniz bu çiçeği de yenileyebilirsiniz zamanla. Çünkü yoksa çok kirli durabilir yani içinde. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadardı. Deneyimiz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bakın çok emek veriyorum. Günde üç beş tane video yüklüyorum yani. Eğer like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bugün YouTube'daki ilk günüm. Umarım hoşunuza gitmiştir yani videom. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Linçleseniz de linçlemeseniz de hepiniz benim gözdemsiniz. Bay bay.